Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu ülkede Araplara ülkeyi satmadı.
Senin şu anda ayak bastığın yere dahil Osmanlı'nın izleri var ya.
Sattı mı? Gazi Mustafa Kemal ülke toprak sattı mı?
Ne yaptı abi? Dinimizi sattı, daha ne yapacak?
Ne dedi? bin dokuz yüz yirmi yedide.
Bir günde insanları cahil etti, daha ne yapacak?
bin dokuz yüz yirmi yedide kim kurdu?
Ya bıraksana kardeşim, bizi dinimizden etti be.
Kim kurdu bin dokuz yüz yirmi yedide? Kim kurdu? Kim?
Sen neyin peşindesin?
Ya ben beş vakit namaz kılıyordum, ben bu namazı bıraktım.
Bugün bir doktor bir gecede bir gecede cahil kaldı be.
Niye?
Dinini kim? Bir gecede insanları cahilleştirdi. Sen bu adamdan bahsediyorsun be. Bırakın kardeşim.
Diyaneti kuran kim?
Neyi kurdu ya?
Diyaneti kuran kim?
Erdoğan mı kurdu?
Diyaneti Atatürk kurdu işte. Erdoğan mı?
Tamam da ne yaptı? İşte Diyanet ne halde? Bak bakalım.
Kim? yirmi iki yıldır, iki, yirmi iki yıldır Diyaneti kim yönetiyor?
İçeri papaz doldu be. İçeri papaz doldu be.
yirmi iki yıldır Diyaneti kim yönetiyor?
İşte Atatürk'ün yapmış olduğu şeyleri temizliyoruz şu anda biz hala.
yirmi iki yıldır Diyaneti kim yönetiyor?
Adam içinden hala çıkamadı. Bak yirmi küsür senedir Erdoğan daha temizleyemedi.
Ya yirmi iki yıldır Diyaneti kim yönetiyor? Basit bir soru soru sorayım. yirmi iki yıldır Diyanet.
Tamam da bundan önce kim yönetiyordu?
Ya yirmi iki yıldır bu adam yönetiyor.
Daha hala onun pisliklerini temizliyorlar. Bırakın Allah'ını seversen.
Ya sen var ya kafayı yemişsin arkadaş ya.
Yahudi, İsrail, Yahudi, İsrail, Yahudi, İsrail. Çocuk bebek katili İsrail, çocuk beter katili İsrail. Ulan Müslümanlar uyumayın, ayağa kalkın. İki buçuk milyar Müslüman var. Kazmayla kürek onların silahı varsa bizim imanımız var, imanımız. Hadi gidelim.
Asgari ücretli şey mi hak ediyor? Bu insanlar insan değil mi? Yaşama hakları yok mu bu insanların? Bu e tamam, niye yaşam hakkımızı çalıyorlar?
Hepimizin hakkı var. Ama kapasiteye göre.
Yaşam hakkımızı niye çalıyorlar?
Kapasiteye göre. Kimsenin, herkes burada, herkes burada özgür.
Adam memnun demek ki.
Ya senin kafan çok çalışırsa sen abi geç başa, biz de sana oy verelim.
Fırsat veriyorlar mı? Bu ülkede zekası çalışan binlerce gençler var. Bir tanesi fırsat veriyorlar mı?
Fırsatı sen fırsat için çabalayacaksın.
Ya aile şirketi olmuş.
Fırsat için çabalayacaksın.
Devleti yönetenler aile şirketi kurmuş.
Fırsat için çabalayacaksın.
Aile şirketi kurmuşlar. Aile şirketi kurmuşlar.
Hayır. Benim de dayı, ben de başta olmuş olsam ben de dayımın oğluna vereceğim arkadaş.
Aile şirketi kurmuş. Ee, kızı, kızı danışman olmuş. Damat ekonomi bakanı mı? Danış şey kurmuşlar teşkilatı. Ne yapacağız? Hadi ne söyle. Buradaki en zekası çalışan genç nasıl girecek bu teşkilatın içine söyle.
Çabayla.
Ya ne çabası hocam, öyle, öyle bir dünya yok ya.
Çabayla. Sen ne çabalıyorsun?
Ya mülakata bile bak, mülakat, Türkiye Cumhuriyeti mülakat yapıyor.
Bak televizyonun, bak televizyonun önünde çabalıyorsun arkadaş.
Türkiye Cumhuriyeti mülakat yapıyor. Orada bile adamın yarısı bir yere gelemiyorsun. Sen diyorsun ki ülkeyi bu adamlar yönetiyor.
Çabayla olur.
Çabayla.
Kapasiteyle, çabayla.
Çabala o zaman kendini bir milletvekili yapsın hadi göreyim seni. Belediye başkanı yap hadi göreyim seni.
Abi sen geç başa, seni seçelim bu kadar akıllıysan.
Ya sen onu bırak. Mahallende bile, mahallende bile yönetici olamıyorsun. İyi dinle bak, mahallende bile yönetici olamıyorsun.
Ne?
Yani.
Abi sen zaten çalışmıyorsun. Zaten emeklisin. Herkes giriyor. Herkesin çabasıyla. Çabayla her şey. Abicim herkes. Herkes. Hiç onu dokuzu bilmem. Çalışan her zaman ileriye. Çalışmayan, çabayı yapmayan her zaman geriler. Ya.
Ama herkes değil.
Herkes. Herkes. Bu vatan özgür. Burada insanlar sigara mı içiyor? İçiyor değil mi?
İçiyor.
Sen bana mikrofonu tutabiliyor musun?
Diyorum.
Tutuyorsun değil mi? O adam vatanımızı yönetiyor mu?
Yönetiyor mu? Ben de, sor, ben de sana soruyorum.
Sana soruyorum ben.
Ben de bilmiyorum.
Tabii ki yönetiyor. Ateş çemberinin içindeyiz.
Kime göre yönetiyor, neye göre yönetiyor?
Şu an bir dakika. Şu an Gazze'nin durumu neden böyle biliyor musun?
Niye?
Gazze'de gaz yatağı bulunduğu için.
için. O yüzden var ya, Amerika'nın emriyle e, Yahudiler Gazze'yi vuruyor. Neden? İkinci bir Katar istemiyorlar.
Peki abi soru cevap şekline gidelim. Bütün Türkiye'deki üslerin niye oturumu Amerika'da?
Neyin?
Bütün Türkiye'deki üsler var ya, üsler.
Evet.
Üslerin bütün el, el, eli geçirdiği yerde Amerika. Bütün üslerimiz Amerika'ya bağlı. Bunu ne diyeceksin?
Olabilir öyle şeyler.
Abi şimdi geldiği zaman olabilir diyorsun, öbür türlü olmaz diyorsun.
Evet. Bana ne arkadaş?
Ya sen kendi bünyende Amerika'ya atamamışsın.
Ben bir dakika. Abi bak.
Anladın mı? Kendi bünyende atamamışsın.
Milletini, vatanını, halkını, bizim halkımız enayi değil. Kim çalışıyorsa ona verir. Cezası kimse cezasını ona keser. Onu çalışana ver. Doğru değil. Hayır, çalışana verir. Aynen. Allah zaten talep edersen Allah da sana yolunu açar. Ya başka bir şey değil abi. Eleştirmemize gerek yok. Akıllıysan geç. Bizi yönetebiliyorsan yönet abi. Biz de sana verelim. beş yüz bin tane sana şey mi lazım, oy mu lazım? Ha, çabalıyorsun televizyonun önünde. Çabala, beş yüz bini kazan. Biz de sana oy verelim. Bu kadar basit.
Sana bir şey söyleyeyim. Bunları masal gibi anlatıyorsun. Masal gibi anlatıyorsun. Masal, masal.
Helal olsun abi ya. Aynen, aynen. Başka bir şey.
Ab, ablam gel.
Masal değil abi. Doğruları konuşuyorum. Sen de kaçıyorsun.
Konuş ya. Gel.
Yok. İncirlik üssü falan dediniz de.
Gündemi sen belirle abla, ben karışmayacağım. Gündemi sen belirle.
Vallahi gündem İsrail şu anda.
He?
Yani bizim yapacağımız bir iş var. İsrail malı olan hiçbir ürünü Müslüman olarak almayacağız. O kadar. Eğer Müslüman. Tabii Türkiye'de yaşıyorum elhamdülillah.
Ekonomi nasıl?
Ekonomimiz gayet güzel.
Güzel.
İdare ediyoruz elhamdülillah.
İdare ediyoruz.
Şükredeceğiz. Şükredeceğiz.
Musun?
Evet.
Evet oğlum.
Abim şu aranıza girsem olur mu? Anaoğluna ilk defa arasına giriyorum da. Sen ne diyorsun bir genç olarak? Şimdi annen farklı bir şey söyledi, sıra sende.
Ya <laughs> benim diyeceğim bir şey yok ki ama.
Şimdi anneni ya onaylayacaksın ya şey göster.
Ya öyle bir şey yok. Her açıdan bakılması lazım. Bu tek açıdan bakılmaması.
Şimdi bakın Türkiye olarak biz Müslümanlar olarak sadece Türkiye'den bahsediyorum. İsrail mallarının hiçbirini almayalım. Bir hafta kimse almasın. Eğer var ya bu savaş bitmezse ben ismimi değiştireceğim. Ama bütün Müslümanlar bir olacağız. Ama bizde Müslüman yok. Bizde çıkarımız ne oldu? Şükretmeyi unuttuk. Allah'a şükretmeyi unuttuk. Namazı, abdesti. Bir, bir şey söylesen Atatürk diyorlar. Atatürk'ü karıştırmayın artık ya. Artık Atatürk bitti. Bitti değil mi? Şimdi rahmetlinin adına anıp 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 sürekli yani sıkıntıya sokmaya gerek yok. Artık başka bir uzay çağı başladı. Adam bak oturduğu yerden şeyi vuruyor, Gazze'yi vuruyor. Bizim derdimiz ne? Bir de şimdi şey dedi, İncirlik üslerini falan Tayyip Erdoğan vermedi. Ben çocukluğumdan beri o üsler kuruluydu. Ama şimdi biz ne yapalım? Hep birlik olalım. Fikir ayrımlığına girmeyelim. Bizde birlik yok bakın. Bizde birlik olmadığı için biz her türlü sıkıntıya giriyoruz. Farkında mısınız? Evet, biz biriz.
Biz sizin fikrini alıyoruz.
Biz.
Biz karışmıyoruz. Müdahale etmiyoruz.
Evet, bu kadar.
Teşekkürler ablam.
Tamam.
Ben İsrail kafir İsrail'e konuşacağım. Başka bir şeye değil.
Tamam konuş ab amcam.
Ha.
Biz ona konuş.
Bu dünya Bu dünya bedelinde Orta Doğu'da on yedi tane devlet var. Orada süper devlet de var. İran nerede? Suudi Arabistan nerede bunların karşısına çıkmıyor?
elli tane Müslüman ülke var abi, ben sana sayayım.
O, on bir tane.
elli tane.
Nerede? elli tane değil ama Gazze'nin kenarında yani Mescid-i Aksa.
elli tane Müslüman ülke var abi.
Tamam. Peki bu Müslümanlar nerede? Suudi Arabistan nerede?
Yatıyor nerede?
Ha. Kuvvet. Ha. Kuvvet, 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 hayır en kuvvetli devlet.
Çıksa zaten böyle olmaz.
İran, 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 İran. İran nerede? Mısır nerede?
Mısır var.
Ya bunlar korkuyorlar, korkuyorlar ya.
Ha? Hele onlar ufak devletler, ben büyük devlet.
Amerika'dan korkuyorlar, tankından, topundan, tüfeğinden korkuyorlar.
Ha. Ulan bizim ecdadımız kazmayla kürekle bu böyle sürmüş bu ecdadımız.
Gelecek. Şimdi bak. Beni dinle.
Bu kadar ecdadımız bizim ecdadımızı iyi dinleyin. Seferberlikte kazmayla küreğiyle sürmüş bunları.
Şimdi biraz önce abime bir laf söylediler.
Ha.
Atatürk hakkında onca onca ke- bir saniye bir saniye.
Ya Atatürk bizim kurucumuzdur, bir şey diyemezsin.
Ya Atatürk gitti, Allah rahmet eylesin, ölmüş gitmiş.
Bir, bir saniye. On, on tane burada kelime söyledi.
Şimdi konu,
Bakın.
Atatürkçüyüm. Kimse Atatürk'e bir şey diyemez.
şimdi konu Suriye ya.
Abi, abi
Gelmiş geçmiş.
Ya, ya
bizi zaten satan Araplardır ki.
İstanbul'u mu bana kurtardı? Ne yaptı?
Atatürk'ün bize bıraktığı kimlikte dini İslam
Ama Gazi Mustafa Kemal Atatürk en azından bir saniye.
Yok kurucu derken neyi kurtardı ya? Neyin kurucusu?
Gazi Gazi Mustafa Kemal Cumhuriyeti bir saniye.
Dur dur. Neyin kurucusu?
Buyur hacı abi sen de.
Şimdi kurban, burada sorun şeydi, Filistin. Filistin Müslümanlar yatıyor. Kalktı. Şimdi bak o Filistin şey, Mısır var ya Mısır. Filistin bizden beraber sınır olsaydı biz onu da kurtarmıştık. Evelallah.
Eyvallah abi. Sana gelelim.
Onu da kurtarmıştık.
Abi şimdi gelelim esas sorumuza. Recep Tayyip Erdoğan üç gün önce kendine kırk üç bin T L yaptığı maaşı da yüz seksen üç bin T L oldu. Ama emekli, emekli ve askeri ücretliye devamlı meclisten biliyorsun red geliyor zamlarına. Ne diyorsun?
Kafeste para hak etti.
Ne diyeyim? Ne diyeyim?
Emekli şeyi mi hak ediyor?